Evet arkadaşlar, zıt anlamlı kelimeler yarışmasına hoş geldiniz. Yeni bir turnuvaya hazır mıyız? Öyleyse başlayalım. İlk yarışmacılarımız Ebedi ile Mert Eren'in kelimesi geliyor. Kelimemiz sahte.
Gerçek.
Ebedi daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Şilanlar. İki Şilan. Şilan Üren, Şilan Yurtsever. Kelimemiz geliyor. Bayat.
Taze.
Aynı anda geldi. Şişman.
Zayıf.
Aynı anda geldi. Masum.
Suçlu.
Aynı anda geldi. Doğru.
Yanlış.
Şilan Yurtsever daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Buğlem ile Rana. Buğlem ile Rana'nın kelimesi gelsin. Geliyor. Aydınlık.
Karanlık.
Aynı anda geldi. Doğu.
Batı.
Batı olacaktı.
Dolu dedim. Dolu dedim.
Doğu dedim, doğu. Evet. Şimdi Çınar ile Mehmet Eren'in kelimesi geliyor. Yaşlı.
Genç.
Aynı anda geldi. İyimser.
Kötümser.
Çınar daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Nazi ile Melisa. Nazi ile Melisa'nın kelimesi geliyor. Suçlu.
Masum.
Aynı anda geldi. Acemi.
Usta.
Aynı anda geldi. Düşman.
Dost.
Aynı anda geldi. Cömert.
Cimri.
Naz daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Alev Su ile Rabia. Alev Su ile Rabia'nın kelimesi geliyor. Cömert. Alev Su çok hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Göksu ile Melike'nin kelimesi geliyor. Kelimemiz yavaş.
Hızlı.
Göksu çok hızlıydı. Evet. Şimdi Hatice Sare ile İbrahim'in kelimesi geliyor. Kelimemiz kötü. Aynı anda geldi. Çirkin. Hatice Sare çok hızlı. Şimdi Ömer Akif ile Yusuf Emin'in kelimesi geliyor. Kelimemiz sahte.
Gerçek.
Aynı anda geldi. Gündüz.
Sabah. Akşam. Akşam. Gece gece.
Daha hızlıydı. Şimdi Şilan ile Ebedi'nin kelimesi geliyor. Kelimemiz tatlı.
Acı.
Acı olacaktı. Şimdiki yarışmacılarımız Ecrin ile Rana'nın kelimesi geliyor. Üvey. Ecrin. Şimdi Çınar ile Erim Şahan kelimesi geliyor. Soğuk. Aynı anda, aynı anda. Yakın.
Uzak.
Çınar. Şimdiki yarışmacılarımız Nazi ile Umut Deniz'in kelimesi geliyor. Kelimemiz pahalı.
Ucuz.
Aynı anda geldi. Soğuk.
Sıcak.
Sıcak dedi. Sıradaki yarışmacı Alev Su ile Göksu'nun kelimesi geliyor. Kelimemiz zor. Aynı anda geldi. İleri. Aynı anda geldi. Sahte.
Göksu daha hızlıydı. Şimdiki Hatice Sare ile Ömer Akif'in kelimesi geliyor. Kelimemiz ceza. Çok hızlıydı Hatice Sare. Şimdi Ecrin ile Şilan'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz yaşlı.
Genç.
Şilan çok hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Çınar Efe ile Naz'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz aşağı. Çınar daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Göksu ile Hatice Sare'nin kelimesi geliyor. Kelimemiz sonra. Kaba. Aynı anda. Akşam. Aynı anda. Usta. Göksu. Al. Çınar ile Şilan'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz ağlamak.
Gülmek. Hocam ben.
Çalışkan. Aynı anda. Dolu.
Boş.
Şilan. Şimdiki yarışmacılarımız Göksu ile Şilan'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz dar.
Geniş.
Bu kez Şilan. Hiç olmaz.